Ya boş ver, hadi gidelim şu odunu toplayalım, yolda konuşuruz.
Dur birader ya, Allah Allah, böyle mi gideceğiz odun almaya? Bir önce sivilleri giyelim. Nerede benim eşyalarım?
Ya tamam sakin ol bir dur. Be güzelim ya. Kapıyı kapa kapıyı.
Su ne oldu?
Efe suyu aldatmış. Yani su öyle söylüyor.
Ya Efe yapmaz öyle bir şey.
Ya gözlerimle gördüm diyorum ya.
Nerede gördün?
Evde kıza sarılmıştı böyle.
E canım yani belki de yanlış anlamışsındır.
Sözde kızın hayatını kurtarıyormuş.
Ya çocuk doğru söylüyordur yani.
Aslı, sen Deniz'i bassan kızın biriyle inanır mısın söylediklerine?
Canım sen şimdi bırak beni. Kimmiş bu kız, arkadaşı mıymış?
Alt komşularıymış, oturmaya gelmişmiş.
Ne? Sen şunu baştan anlatsana bir.
Efe'ye gittim bugün. Profiterol aldım, o seviyor diye. İşte özür falan dileyecektim. Anahtarım da vardı cebimde. Açtım kapıyı.
Ha şunları al ya. Ha. Yok birader yok. Bu böyle olmayacak ya. Yani iş hayatıyla aşk hayatı beraber yürümüyormuş. İkisinden birini seçmek lazımmış.
Tamam ben yarın konuşurum suyla, sen merak etme.
Aman abicim sakın sakın. Yani ben kararımı verdim zaten ya. Önce zengin olacağım, holdinglerimi kuracağım. Ondan sonra da aşık olacağım.
Öyle şey mi olur oğlum? Siparişle aşık mı olunur?
Olunur birader olunur. Öyle de olunur, böyle de olunur. Allah!
Ne oldu?
Serap mı görüyorum ya? Sen de gördün değil mi birader? O zaman Serap değildir. At oğlum bunları at.
Efe saçmalama oğlum, alamayız.
Ya niye alamayalım oğlum? Allah'ın odunu işte ya.
Allah'ın odunu değil ya devletin odunu falansa.
Biz vergimizi ödüyoruz birader, yürü.
Bir dakika bir dakika, sen vergi mi ödüyorsun abi?
Ya şimdi ödemiyoruz tabii ama ileride illaki ödeyeceğiz birader. Ben şahsen vergi rekortmeni olacağım. Ya deniz olan yanlış bir şey yapmıyoruz be. Bizim hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hadi.
Hadi diyelim kabul ettim. Nasıl gireceğiz içeri?
Ulan amma süs oğlanısın be. Atlayacağız gireceğiz işte hadi ya. Yardım et.
Of. Yavaş yavaş.
Tut ulan. Gel gel gel. Gel abi gel.
Ulan oğlum. Senin yüzünden düştüğümüz şu hallere bak.
Ne var oğlum ya, iki tane odun alıp sonra geri vereceğiz diyorum, Allah Allah. Topla topla.
Kolay gelsin gençler.
Ya kolaysa başına gelsin. Bekçi abi.
Canan,
Ne yapıyorsun kızım burada tek başına, gelsene yukarı.
Yok anne, ben böyle iyiyim.
Ne oldu söyle bakayım.
Yine canım sıkıldı.
Ne demek o, bir şey mi yaptı?
Yok ya, bir şey yapmadı. Da ben ona yapmadığımı bırakmadım. Anne, ne soru var bu çocuğun öyle manav açmakla falan ya? Ben olmasam kendi kendine öyle arabasıyla gül gibi geçinip gidiyordu. Ha, söylemiyor ama onu da sarmış galiba.
E kızım madem o kadar üzülüyorsun konuş o zaman çocukla. Baban nasıl olsa biliyor artık her şeyi. O da boşu boşuna kahrımızı çekmesin. Kendi hayatına baksın.
Doğru söylüyorsun, konuşmam lazım.
Utanmıyorsunuz değil mi odun çalmaya?
Yok abi, yanlış anladınız. Çalmak yok.
Çalmak yok, çalmak yok abi. Yani biz bu yoldan geçiyorduk. Aa, burayı gördük. Sandık ki... Ne sandık Deniz olan?
Ne sandık?
Ya hani... Abi biz öğrenci adamız. Yani evimiz soğuk. Şuradan iki tane odun alsak bize yardımcı olsan olmaz mı ya?
Tamam ben anlamam. Hadi gidiyoruz polise.
Aman abi ne yaptın? Polis falan yok abi. Rica ederim yani şimdi iki tane odun parçası için emniyeti ayaklandırmaya ne gerek var?
Evet, bir daha buranın yakından bile geçmeyeceğiz. Değil mi Efe?
Evet söz. Yani söz. Sen bizi bırak. Bak biz bunları şimdi bırakalım abi. Sen de bizi bırak. Biz o soğuk evimize gidelim. Orada ufak ufak titreyelim. Yani böyle ayak parmağından başlıyormuş. Böyle yukarı çıkıyormuş. Ondan sonra sabaha kadar sen bize bir ambulans çağırırsın. Oradan biz morga böyle.
Tamam kes kes kes. Alın ne kadar istiyorsanız oradan.
Nasıl yani?
Benim oğlanla kız da okuyor. Ben anlarım öğrencinin halinden.
E abicim madem öyle niye bizim yüreğimize indiriyorsun ya polis falan deyip.
Evladım çok istiyorsan hadi götüreyim.
Yok abicim ne gerek var? <laughs> Yani biz şuradan iki tane odun alalım. Hemen evimize gidelim. Eyvallah. Vallahi çok teşekkürler abi. Bekçilerin kralısın, fakir babasısın.
Tamam kes, yalakalık yapma.
Eyvallah. Yalnız bu kapı kilitlenmiş. Biz şimdi buradan atlarız falan bir yerimize bir şey olur. Öğrenciyiz ya. Rica etsek açar mısınız?
Çekil çekil çekil.
Ben yapamayacağım böyle yani. Benim bir şey yapmam lazım.
Hani güveniyordun Deniz'e? Hani inanıyordun ha? Ne oldu?
Güveniyorum evet ama o kıza güvenmiyorum ben.
Arasana o zaman.
Ya böyle durduk yere arayamam şimdi. Kontrol ettiğimi zanneder.
İyi, sen bilirsin. Onlar şimdi içki falan da almışlardır. Öyle vur patlasın çal oynasın. Kız da gevşemiştir. Asıldıkça asılıyordur. Ah!
Ya bir susar mısın sen? Düşünüyorum. Buldum.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de seninle konuşmak istiyordum aslında.
Önce ben söyleyeyim, sonra sen de diyeceğini. Ben 14 yaşında düştüm İstanbul çukuruna. O vakitten beri ne babamı görmüşlüğüm vardır, ne annemi ne de kardeşlerimi. Yani ne yaptıysam kendi kendime yaptım. Hele pek fazla bir şey yapmadım belki ama elimden de o kadar geldi ancak. Herkes bayramda annesinin babasının elini öpmeye giderdi. Ben gidemezdim. Bir ben, bir de öksüzler. Ben de öksüz sayılırım yani. Ama şimdi 3 tane babam vardır. Kamil Baba, Osman Baba, Haşmet Baba. 2 de anam vardır. Hafize anam, Ayşe anam. 5 tane de kardeşim vardır maşallah. Aslı, Mine, Su, Deniz, bir de Efe kardeş. Hayalini bile kuramazdım. Bir karım, bir de dünyalar güzeli bir kızım var şimdi. Canan, sen bana git dersen giderim. Ama bırak kalayım. Ben burada kendi halimden memnunum.
Özür dilerim. Ben seni üzmek istemedim hiç.
Sen beni hiçbir zaman üzmezsin ki bir kere zaten Canan. Sen ne yaparsan benim hoşuma gider. Ben çok sevinir, mutlu olurum. Kalkalım da yarın sabah erkenden dükkana gideceğiz he?
Tamam canım tamam. Sen merak etme, ben arar hallederim şimdi. Tamam, sana da iyi geceler, öpüyorum.
Kim? Efe gene değil mi?
Aslı Metin. Efe'yi aramış, ulaşamamış, onu soruyor. Sobayı yakamamışlar bir türlü, merak etmiş kız.
Ya ben anlamıyorum zaten Gönül. Yani bu adamların evine soba götürdük. Hani bu soba nereden geldi? Kim getirdi bunu? Bu kapı nasıl açıldı falan? Hiç umurlarında değil ya.
Ay Metin, sen de şu Efe'ye kızmak için kendine bahane yaratıyorsun ya. Dur bir soracağız şimdi.
Sor bakalım.
Hadi be oğlum yak şunu, dondum burada.
Çalışıyoruz birader, Allah Allah. Ya Allah. Üf, ya bir aramayın kardeşim beni. Bir aramayın ya. Isınmaya çalışıyoruz şurada. Allah Allah, niye yanmıyor bu ya?
Ne oldu? Hani her şeyi hallediyordun varoşların çocuğu. Bir sobayı yakamadın.
Ya gelme üstüme birader. Vallahi çok gerginim. Çıkacağım şimdi dışarı, dökeceğim kolonyaları üstüme. Vallahi yakacağım kendimi ha.
Hadi hadi.
Of Deniz, Allah'ını seviyorsan şu telefonu al ya.
Ha, Gönül Hoca arıyor.